Başımıza gelen musibetin adı okuduğumuz Kur'an'a aykırı işler yapmaktır. Hiç şüphe yok ki bu bir hafta içinde oluşmadı. Bu ümmetin büyük bölümü Kur'an-ı Kerim'le şekil bağlantısını sürdürmüş, Kur'an adamı olma, Kur'an'dan etkilenme anlamında zafiyete düşmüştür. Gerçekte bakıldığında Kur'an-ı Kerim'e karşı bir düşmanlıktan asla söz edemeyiz. Ama Allah'ın bu ayeti hakkında ne düşünüyorsun sorusunda zaman şartları, sekülerizmin etkisi, maddi çıkarlar, keyfe düşkünlük, bir yığın nedenden dolayı Müslümanların Kur'an-ı Kerim'in bir ayetine, bir suresine karşı gevşek olma özürlerinin hazır olduğunu görüyoruz. Kur'an'dan etkilenmiş hayat konusunda sıkıntımız var. Bunun da sebepleri var şüphesiz. Yani bu sebepleri de tahlil etmemiz gerekiyor. Bu durup dururken oluşmadı. Ortada bir gerçek var. Ashab-ı kiram, Allah onlardan razı olsun, Kur'an-ı Kerim'e imanın tadını aldılar. O tadı aldıktan sonra Allah faizimi yasak etti. Şehitliğimi emretti. Bir daha ona bakmadılar. Kur'an'a gözleri kapalı girdiler. Neden? Bir kere Kur'an'a iman etmekten tad aldılar. Kur'an'a iman etmek yaşamanın anlamı haline geldi onlar için. Bugün biz Kur'an'a imanın ismini kullanırken ashab-ı kiramın kullandığını kullanıyoruz. Kur'an'a iman ettik, iman ettik diyoruz. Ama tat alma konusunda damak farkımız var. Demokratik damaklar Kur'an'dan tat almıyor. Cehenneme girmemek için mukabele okuyor, dinliyor gibi duruyor. Bu damak farkı tat almayı etkiliyor.